Nenem, düşünceli nenem kurbanlık tavuk göndermiş bana.
Ne yapıyorsun lan? Şşş. Oğlum hiç kurbanlık tavuk olur mu? Ben ilk defa duyuyorum ha.
Aslan abi aslında fena fikir değil ha. Gittik koskoca deveye bir ton para verdik. Böyle bir şey de kesermişiz ha.
Ya ne alakası var Kubatçı? Oğlum sen bir hocaya hocaya sorsana bak. Ben hiçbir kurbanda tavuk kesildiğini görmedim.
Niye kesilmesin abi ya? Fakire fukaraya dağıttıktan sonra o da sevap, bu da sevap yani.
İlla keseceksin yani tavuğu.
E abi siz koskoca deveyi kesiyorsunuz.
Heh, bak biz koskoca deveyi kesiyoruz Beşerciğim. İstersen sen de ortak ol, beraber keselim.
Şşş, kandırma oğlum çocuğu. Ben bir tane ortak bulacağım diyorum sana. Yeter daha. Oğlum sen de kes, Allah kabul etsin de dağıt gitsin, tamam ne yapıyorsan yap ya.
Amin amin. Ne haber kız Jülide?
O zaman ben beş yüz liramı alayım gideyim yavaş yavaş ya.
Kubat papağan gibi ne tekrarlıyorsun? Param mı kaldı koçum bizde, vereceğiz dedik.
Abi bu devirde ortaklık işe girmeyeceksin. Az olsun benim olsun. Değil mi kız?
Kurban olduğum Allah'ım. Aynı Jülide, Jülide, Jülide.
Oğlum bak bununla yakın bir bağ kurma. Keseceğin zaman üzülürsün, sen duygusal çocuksun. Bir de benim baldızın adını çıkar oradan.
Abi o iş başka, bu iş başka. Sevmesini de bileceksin ama icap ettiğinde gırtlağını da böyle tutacaksın.
Aslan abi yanlış anlama ama bu benden daha psikopat, daha manyak, daha dejenere bir adam.
Ya aslanım gel koçum ben.
Ne dedirdi lan buna?
Hoş de, hoş de gelsin.
Hoş olur mu lan o köpek?
Yavaş yavaş ses çıkarma.
Gel gel gel.
Oğlum bedevi gibi olduk lan sokakta. <laughs> Öğrendim ben bu işi, kaptım vallahi.
Kardeşim bağırma, ürkütüyorsun hayvanı. İnsan değil hayvan o ya. Ne anlıyorsun dilinden ya? Ne yapacağız şimdi bunu?
Arabanın yerine park edelim işte.
Olur. Anahtarı da alıp gidelim, sabah neyse hallederiz değil mi? Lan angut. Gerizekalı. Çalarlar.
Ne yapacağız?
Abi infaz edilene kadar benim evde kalsın.
Ulan bu kadarcık hayvan senin evine girer mi? Manyak mısın ya?
La oğlum kafayı mı yedin lan manyak? He senin evde kalsın, bir de tavukla arkadaşlık yapsın. Canı sıkılmasın hayvanın salak.
Gerçi ufaktan alsaydık sorun olmazdı ama.
Ya o zaman da evin içinde büyürdü. Nasıl çıkartacaktın?
Oğlum hayvanın kulucu var, çıkmaz tabii. Düberle delmen lazım orayı.
Neyle abi?
Düber düber.
Açık otoparka bıraksak çok mu yazar acaba?
Kubatçığım biraz önce yaptım bu espriyi. Demek ki mizahı tekrar ettirmenin bir anlamı yok, tutmuyor. Daha niye devam ediyorsun? Bir şey üret.
Ben buldum. Sizin bahçeye koysak?
Bizim bahçeye.
He?
Şuradaki bahçeye.
He?
Oğlum bizim bahçeyi zaten ağaç kaplıyor. Bahçe dediğin yer küçücük yer. Nasıl koyacaksın onu?
E abi bizim eve girmiyor, sokağa girmiyor, bahçeye sığmıyor. E nereye koyacağız? Bahçeye koyacağız, mecburuz.
Doğru, en mantıklı yer. Ya da Asalet'in yatak odasına atıp kaçalım.
Kaçalım.
Yerini yadırgamasın.
O da olabilir, doğru diyorsun ha.
Ferru.
<laughs> Bu da.
Ferru. Deveye sormuşlar niye boynun eğri diye.
Peru. <laughs> Öyle bir şey var değil mi?
Ferru.
Bak bak arkadaşlara bak, tanıştırayım. Aslan Kral Beşer. <laughs>
Oğlum Hannibal gibi duruyor lan bu.
Abi ne ürkünç hayvan değil mi? Baksana şuna.
Ya çok tatlı.
Ha, acık ürküyor ama gene insan.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan
Ya getirseniz oğlum.
Ya Aslan abi kusura bakma ama bu devenin bahçede olduğunu anlamayacak kadar angut mu Asalet teyze ya?
Yavrum nereden görecek be güzel kardeşim benim? Sen nasıl bir eşeksin ya? Sen deveyi soksana bahçeye.
Abicim cama da mı çıkmıyor bu Arap kızı?
Kubat. Hakikaten döveceğim bak, şurada deve olmasa gelip ağzını burnunu dökeceğim senin. Çıkmıyor kardeşim cama. Nereden anlayacak ya? Hava soğuk, o kadın dışarı çıkmaz. Benden daha mı iyi biliyorsunuz? Getir.
Getiriyor mu o zaman?
Getir.
Aslan abi, küçük baştan başlayalım. Önce tavuğu koyalım, sonra deveyi koyalım.
Oğlum sustur şunu lan, Allah'ını seversen. Bak onu eğitmeyi biliyorsun, şunu da eğitsene.
Tamam abi, sen şunu tut. Hemen hadi. Gel Kubat abi getir.
Beşer sen harbi geri zekalı mısın oğlum? Tavuğu nasıl eğittin la?
Allah Allah, sana ne kardeşim ya?
Gel. Bili bili diyeyim, bili bili diyeyim, bürü bürü diyeyim, bir şey bir şey diyeyim.
Bili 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 gel gel bili bili gel.
Her bili bürü bürünün arasından bir laf bulursun. Bürü bürü, bürü bürü, buru buru, jürü jürü.
Jülü gülü gülü gülü. E şunu bile.
Çok kızdı şu anda. Sinirlendi hayvan, ne yapalım? Sen anlarsın, hayvancısın.
Bekleyelim. Bu ne lan? Kömür ocağı gibi gelmiş bak.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın Ağzında evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim
Deve, oğlum ben ön kapıdan içeri giriyorum bak. Hayvan acıkırsa suyunu yemini falan verin, tamam mı?
Tamam abi, ne yer bu?
Sen evde ne yiyorsun?
Ha, kapçuk.
Uş, aynısından. Bak sinirlendirme, aç hayvanı aç.
Bana kızma, bana niye kızıyorsun?
Ya tamam tamam.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Çek, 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 çek.
Kazanı kaynar özelim, ben yandım sen yanma güzelim. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.
Ay, burası bir şey kokuyor.
Ne kokabilir ki anneanneciğim? Tabii ki o ben kokuyordur.
Yürü git lan. Kaç kere yıkandım.
Deve kokuyor.
Tamam anneanneciğim, o ben kokuyormuş demek ki. <laughs> Doğru doğru. Çünkü o ben erkek deve demek.
Yok yok. Ben bu kokuyu nerede duysam tanırım.
Sıkı bağla, sıkı beşer. Bak şimdi gelir bak. Bak aman kaçmasın.
Tamam aslan abi. Hah. Hiçbir şey yok. El deve, el ve aşallah ve aşallah. Yavaş yavaş şuna bak.
Yavaş. Oğlum kaçarsa hayvan.
Abi nereye kaçacak? Bu kılıkta fazla uzaklaşamaz. Hemen yakalanır bu ya.
Ne oluyor orada?
Yuh.
Deve.
Buyurun benim Asalet teyzeciğim, öpeyim.
Çekil şuradan be. Damat. Ne işi var benim bahçemde devenin?
Ne işi var bahçede devenin? Ya biz bunu otoparka bırakacağız da şimdi biraz dinlensin dedim. O boş yer yoktu, arabalar dolmuş. Birazdan götüreceğiz değil mi?
Doğru. Aslan abi ne otoparkı, Dubai mi burası? Koskoca deveyi nasıl alsınlar?
Sığar oğlum, otoparka bu kadar jipler sığmıyor mu? Ne zannediyorsun sen?
Ha, deve mi aldınız? Anne, babam eve deve getirmiş.
Demek bu sene deve keseceksiniz Aslan Bey ha?
Ha, kısmetse girdik işte Kubat'la beraber. Dur bakalım anneciğim, nasip.
İnşallah benim bahçemde kesmezsiniz.
Yok canım, mekan bakıyoruz zaten. Yani havaalanı havaalanı, nerede boşluk bulursak orada. Ya çocuklar fotoğraf çektirsin diye getirdim bahçeye. Değil mi lan?
Yok yalan atıyor Asalet ana. Koyacak yer bulamadık. Buraya getirdik zavallıyı.
Ay deveye bak.
İnanmıyorum. İnanmıyorum, bu ne?
Hep bir deveyi hendek atlatmak istemişimdir. Merhaba.
Aslancığım nereden çıktı bu?
Vallahi Kubat'tan çıktı hayatım. İkimiz ortak şey yaptık.
Ben de ikimiz adına tavuk keseceğim de tanıştırayım Jülide Hanım.
Şal. Keseceğin tavuğa Jülide adını mı verdin?
He, güzel değil mi?
Çok güzel. Gurur duyuyorum seninle.
Ya kesecek misiniz bu zavallı deveyi gerçekten?
Kesmeyelim de besleyelim mi yavrucuğum?
Ay anneanne bir şeyler yap.
Ee, yani...
Aman aman hiç bu mevzuya girmeyelim. Biz götürüyoruz, tamam hadi otoparka götürelim. Gidecek. Belki Beşer'in evinde falan da kalır.
Canım koca deveyi otoparka nasıl koyacaksınız?
Ha bilmiyorum, bakacağız artık anneciğim. Ne yapalım şimdi, onun mevzusunu mu yapalım evde yani?
E, tamam tamam. Zaten iki gün. Kalsın bahçede. Çocuklar da severler.
Vallahi mi diyorsun? Hakikaten beni çok şaşırttın valide hanım.
Anneciğim beni de şaşırttın. Üstüne bir de beni şaşırttın çünkü bildiğim kadarıyla sen kurban olayına karşıydın anneciğim.
Aslında karşı değilim yani. Bahçede kesmesinler yeter. Aa, canım. Çok da güzelmiş.
Sen deve sever miydin anneanne ya?
Ben ayılardan hoşlanmam. Ama develeri çok severim. Canım. Ne kadar güzel baksanıza.
Sana laf etti oğlum.
<laughs> Baba ne olur Hidayet'i gezmeyin. Baba ne olur. Baba ne olur. <laughs> Baba ne olur. Baba ne olur. Baba ne olur. Baba Ne olur.
Gel kızım.
Anne ne olur anne.
Gel. Eh, en azından son iki gününü güzel geçirecek zavallı. Ay belki gider ayak hendek atlar ha.
Allah senden razı olsun valide hanım. Çok büyük kıyak oldu bana, sağ ol vallahi.
Sana kıyak olsun diye yapmadım. Çok güzel deveymiş. Ne bunun adı?
Ferruh.
Ferruh. Ferruh. Ay adı da çok güzelmiş.
O kadar beğendiyseniz isterseniz siz de ortak olun Asalet Hanım abla. Beraber şey yapalım.
Ortak mı?
Ha.
Lan oğlum ne giriyorsun araya sen ya?
Ne var abiciğim, fena mı? Üç olur işte, üç kişi olur, daha iyi değil mi?
Vallahi mı?
Tabii abi.
Keselim tabii. Kabul ediyorum.
Vallahi mı?
Anneanne. Anne iyi misin?
Senden daha iyiyim.
E, ne yani bu sene bağış yapmaktansa deve mi kestireceksin anneciğim?
Niye olmasın? Her zaman bir deve kesmek istemişimdir. Tamam, keseriz. Söyle bakalım. Kaç para?
Üç bin.
Nasıl yani?
Ne aldığımıza göre bin lira sizin payınıza düşer.
Tamam, kabul ettim.